Trabzon'un Ortahisar ilçesinde Kahramanmaraş Caddesi'nde bulunan bir bankanın kazan dairesinde böcek ve haşerelere karşı ilaçlama yapıldı. İlaçlamanın etkisiyle halk arasında kalorifer böceği olarak bilinen ve hamam böceğinin bir türü olan yüzlerce kakalak bankanın önündeki rögar kapaklarına ve mazgallardan kaçmaya çalışınca cadde ve çevresindeki iş yerlerini bir anda sardı. Cadde ve üzerindeki bazı iş yerlerinin bir anda saran böcekler o sırada caddeden geçmekte olan vatandaşlar tarafından hayretlerle izlendi. Karşısında ansızın yüzlerce böcek gören vatandaşlar ise korkup çığlık atarak hızla koşmaya başladı. Uçabilme özelliğine de sahip olan kakalaklar zaman zaman vatandaşın üzerine de atladı. Kakalakların istilasını önlemeye çalışan çevredeki iş yerlerinin çalışanları ellerine aldıkları süpürgelerle durumu kontrol altına almak istese de başarılı olamadılar. Bunun üzerine Trabzon Büyükşehir Belediyesi Alo ilaçlama hattını arayan vatandaşlar yardım istedi. Belediyenin ilaçlama ekibi böceklerin sardığı caddeye intikal etti. Kahramanmaraş Caddesi üzerinde bulunan bankanın çevresi istila eden kakalak böceğine karşı yoğun bir mücadele sergileyen ekipler tüm rögar kapaklarını ve mazgalları tek tek açarak ilaçlamaya başladı. İlaçlamanın ardından cadde Ortahisar Belediyesi'ne bağlı temizlik görevlilerince temizlenerek dezenfektan edildi. Böceklerin istilasını büyük bir şaşkınlık içerisinde ve hayretle izleyen çevredeki iş çalışanları ve vatandaşları böyle bir şeyle ilk kez karşılaştıklarını belirterek sebebine anlam veremediklerini ifade ettiler. Hamam böceğinin bir türü olan kakalak sıfır beş bir santim boyunda kahverengi renkte en hızlı üreyen hamam böceği türü olarak bilinmekte. Bir dişi yılda otuz bini bulan sayıya ulaşabiliyor ve bir yıl yaşıyor. Kakalak kuru ve sıcak yerleri sevdiği için halk arasında kalorifer böceği olarak da bilinmekte. İnsan sağlığına son derece zararlı olan kakalaklar dizanteri, gıda zehirlenmeleri, verem, gastroenteroloji, antraks, pnömoni, hepatit, mantar hastalıkları, astım, alerjik reaksiyon gibi çeşitli hastalık mikroplarını taşıyor ve bulaştırıyor. Bu tarz videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.